Yalnız benim anlamadım. Bana güven abi diyor bir de ya. Başka zaman olsa var ya, ne venti kardeşim ben oradan çıkmadım elli.
Abi.
Şimdi ne diyeceğim Ümidi?
Nerede gördün dayı?
Hasan abiyle yan yanaydık zaten biz.
Evet.
Ümidi Baba ne diyorsun?
Ya Ümit abi, ya beni niye öldürüyorsun sen orada Ümit abi? Ya beni öldürme, Eyüp'e oy versen kazanmıştık ya.
Ya yok ya Em
Ya Eyüp'e oy versen iki K atıyorum kazanmıştık bu oyunu.
Hasan abi dedim.
Ümit abi var ya, hayatımdan nefret ettim bu oyundan ya.
Emrecan, Emrecan.
Oyundan nefret ettim.
Allah'ım ya, durmadan durmadan crewmate, durmadan crewmate yeter. Ya oksijenle. Abi bir oraya git bir buraya git arkadaşlar. Vallahi yürüyor. Sabahtan beri şu map'te yürüyorum ya. Fatih sen nereye gidiyorsun? Aşağıdakine kimse gitmemiştir. Aa gitmiş biri. Kim? Ahmet Reis. Eyüp. Bak bunlar çok tehlikeli adamlar ha. Eyüp! Sen misin lan? Açıldı kapılar. Eyüp bak. Eyüp izleyeceğim. Eyüp. Eyüp bir şüpheli. Eyüp bir şüpheli. Ay. Bence senin şeyler artmadı. Sana abi.
Oy ödüm koptu Emirman var ya.
Oy Allah, ben de sen öldürdün sandım.
Beni beni izliyor terbiyesiz ya, arkada bakıyor benzin
Vallahi benim de ödüm koptu.
Beyler.
doluyor mu dolmuyor mu diye.
<laughs>
Ozan, Ozan babayı gördüm.
Herkes Ozan abi. Ya, bir şey söyleyeyim. Habire de olan Ozan'ı oluyor.
Nerede gördün Ümit abi, nerede gördün? Ümit abi nerede gördün?
Vallahi.
Ozan babayı, hani şu şey görevi var ya, ya bu mikrofonu oynatıyoruz da
Kim reportladı?
Ha, Communications.
ses doğru gidiyor. O odada gördüm, yerde yatıyordu kral.
<laughs>
Vay yazık.
Valla gençler e, hani şöyle söyleyeyim, ben değilim, Emirman da değil. Çünkü görev yaparken Emirman beni takip etti.
He.
Ama öldürmedi, öldürebilirdi.
Ya ben de şunu diyebilirim, Emrecan'ı gördüm. O görevi yaptı, oradan sonra çekti gitti. O da benim yanımdaydı yani. Ben onu biraz da ben onu takip ediyorum.
Aynen, ben Ümit abi istesem öldürürdüm.
Sen bekle lan.
Bir şey diyeceğim.
O zaman tamam.
Ee, Eyüp'ü görenler oldu mu? Eyüp hakkında benim
Yanımdaydı Eyüp benim.
Ben görmedim.
biraz şüphelerim var ama.
Eyüp aşağı taraftan gitmek yol
Şüphelerim varsa Eyüp, Eyüp'ü şüphe alıyoruz o zaman ama şimdi oy vermeyelim.
Ben kart görevinin
Aynen.
Ben şimdi atla
oradaydım bu arada.
Ben
diyeceğim, daha çok erken
Bas.
Ben geçtim
ya.
Bas.
abi, geçtim oyu. Ha, hadi geçtim.
Geç abi geç geç geç.
sanki bana görev yapmıyormuş gibi geldi ama Eyüp'e dikkat edin diyeyim.
Kimse bir şey görmemiş.
Ben bana öyle geldi.
Tamam o zaman.
Abi.
Tamam.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim gençler. Şu görevleri yapın, gözünüzü seveyim ya.
Vallahi ya artmıyor.
Ben bütün görevi bitiriyorum.
Abi evet bak ölüler de görev yapabiliyor ya.
Herkes geziyor.
Sabahtan beri koştur koştur görev yapıyorum ya. Ölüler de yapmış görevi.
Benim bitmek üzere.
Ben mikrofonu kapatıyorum.
Toplam kaç görev var?
Ölüler yapmıyor abi görevi.
Oha Emcan Babo. Allah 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 Allah. Ahmet Reis hayırdır? Nereye Ahmet Reis? <laughs> Bu ne lan? Hamam gibi, erkekler hamamı. Hasan abi. Oha. Hasan abi sen değilsindir umarım. Hasan abi buradan beni duyuyorsan sen de olmadın ha.
Abi Eyüp,
Oğlum
Bir şey
ben, abi Eyüp'ü Eyüp'ü benden çıkarken gördüm.
oğlum
Emrecan abi, Emrecan
ödüm patladı.
Hasan abi Eyüp'ü benden çıkarken gördüm.
Emrecan abi bir şey diyeceğim. Emrecan abi benden bir şey diyeceğim. En son kimdi?
Abi bak Metni bak Met, Ümit abi.
Emirman bak.
Ben
Abi bir dakika. Herkes herkes konuşmasın, konuşuyor.
Bir şey söyle, ben çok çok net kanıtlayacağım. Emirman beni en son takip ediyordun, Medbay'e girdim ya.
Tamam.
Evet.
Emrecan abi yoktu orada. Vent'ten çıktı. Ben neden Medbay'e
abi ben Metni'de falan değilim.
Yo.
Ben Metni'de evet ben
Yo, Emrecan abi gördüm ben. Emrecan abi yukarıdan geldi.
Nerede gör? O zaman bir şey diyeceğim.
ya Eyüp
Bir
Bir dakika.
Eyüp Bent'e girdi ya.
şey diyeceğim. Bak bir, bir şey diyeceğim.
Eyüp Bent'e girdi.
Beyler beni konuşturuyorsunuz.
Vent'ten çıktı bak. Abi dur.
Ya oğlum Ümit raporlamış. Bir susun da adam.
Öncelikle aynen bir söyleyeyim.
Harbiden ya abi.
Beyler siyah Ahmet Reis'i gördüm. Bu hani üç tane görev var ya yan yana üst tarafta. Bir odanın içine giriyoruz böyle derinlerine. Orada sağ tarafta yerde yatıyordu.
Evet.
Ben abi ben
Oralarda kim vardı?
Şüphelendiği kimse yok mu?
Kim vardı abi?
Abi
ben bak ben size net info veriyorum abi. Eyüp Bent'e girdi. Ben Emirhan'ı gördü hatta Emirhan beni. Ben Metni'de falan değilim.
abi bir şey diyeceğim.
Söyle.
Elektrik odasında mıydı öyle? Böyle üç şey vardı ya.
Evet.
Ka- Heh, o zaman bir şey diyeceğim.
Haydi.
Emrecan abi vent'e girdi, Medbay'den çıktı. Ben çünkü ilk girdiğimde
Ya Allah aşkına yapma ya.
Ya
Ne alakası var ya?
bir şey diyeceğim. Diğer, diğeri de
Emrecan.
Ben Emrecan abiden şüpheleniyorum bu arada ya.
emirman. Bir şey diyeyim mi?
ben
Diğeri de
Lan
Bunu söyleyeyim.
emirman bu arada.
oğlum adam gözümün önünde Bent'e girdi. Beyler gözümün önünde Bent'e girdi lan.
Abi bir şey diyeceğim. İlk başta neden çıktı dedin o zaman, şimdi girdi diyorsun.
Ne fark ediyor?
ya Eyüp.
Girdi çıktı.
Abi bir şey diyeceğim.
Eyüp Eyüp.
Ya bak Emirhan'ı dinle.
Emirman'la Emcan bu arada.
Emirhan'ı dinle. Emirhan'ı dinle. Emirhan bir akıllı bir söyle.
Ya aynen aynen ya Eyüp. Ben Eyüp'e Eyüp'e
Ver Eyüp'e.
Abi bir şey diyeceğim.
oy veriyorum.
Neden?
Ver Eyüp'e.
Bir
Eyüp'e ver ya. Bent'e girdi
Eyüp değilse
Bir şey
gözümün
Emrecan abinin olduğunu
diyeceğim.
önünde ya.
bir
düşünüyorum ama Eyüp değil.
Ya.
Emrecan abi de Emrecan abi değilse ben bir şey bilmiyorum.
Bir dakika.
Emrecan kadarım da Eyüp'e verdim.
Emir, e, Emirman sen ne düşünüyorsun?
Abi Eyüp. Eyüp. Çünkü ben ilk başta zaten task yapma dedi.
Abi bu arada
Emrecan abi yukarıdan geldi. Yo gelmedi dedi. Met Bey'e girdi.
Aynen öyle abi. Yalan atıyor.
Girmedim dedi. Bence Eyüp. Ben ee, Ümit abinin atasözüyle cevap veriyorum.
Yalnız Ya bir şey
Yav iyi. Bence Eyüp.
Ya iyi diyoruz.
söyleyeceğim. Hepsini geçtim Emirman. Sen beni niye kovalıyorsun abi? Onu söyle.
<laughs> Abi seni takip ediyorum. Bakıyorum eğer
Hadi Hasan abi,
Niye takip ediyorsun
yapıyorsun yapmıyorum diye.
Hasan abi.
beni sen sürekli ya? elli tane görev yaptım
Hasan abi hadi oy ver.
Abi ben
dibinde.
<laughs>
Sen beni niye?
Hasan abi de Talha hadi.
Yakalasan öldüreceğim mi? Ne yapacağım? Ben senden de şüphelendim şimdi.
Allah abi.
Hasan abi hadi oy ver ya.
Bilemeyeceğim Hasan abi. Kaç benden.
Tamam.
Tamam hadi.
Abi bu arada ben değilim, Emrecan abiyle Emirhan.
Ya yok
Ya iyi.
Bir şey diyeceğim.
artık ya.
Ya
Evet olabilir bu arada.
Görmediği halde çok korudu, onu
Olabilir olabilir.
Emrecan
Tamam beni
söyleyeyim ben.
Eyüp, Emrecan Eyüp değilse senden çok şüpheleneceğim.
takip et. Tamam beni takip
mut
Çocuğa çok oynadın.
edin. Beni takip edin. Beni takip
muteleyelim, muteleyelim.
Bakalım. Ha şimdi bilemeyeceğiz ki ama neyse.
Ben niye böyle bir şey yaptım ama. Ya cidden bence Eyüp ya. Yani Emrecan'a güven, eğer Emrecan değilse yandık ya. Ya Eyüp kendini savunmayı bilmiyor. <laughs> Ya Emrecan abi çok iyi yalan atıyor. Yani Eyüp'cüm. Bak dayı. Emrecan babo. Ulan! Lan! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Yine elektrik odası ve yine bir ölü gençler. Mavi Emirman Efendim?
Hasan abi elektrik odası neredeydin? Ben sabahtan beri kamera odasındayım.
Ya o kadar Eyüp'ün
Ben gördüm Emre.
Sabahtan beri değil, yeni geldin abi.
üstüne oynadım.
Ben bu arada Emrecan abi
O zaman Emrecan bak.
Tamam yeni geldim ya.
olduğunu düşünüyorum.
İki dakika oldu yani.
Gençler bak. Ben bütün görevlerimi yaptım.
Vay arkadaş.
Tamam, en son elektrik görevim kaldı. Dedim ki elektriği de yapayım. Geldim baktım mavi Emirman yatıyor yerde.
Şey ya,
Emir, Emrecan
Hasan abi.
Hasan abi bana
nasıl oldu şu anda?
Abi
Hasan abi ben Hasan abi.
Hasan abi niye hep report diyor ya? Hasan abi hep
Hasan abi.
bir dakika net bir şekilde ben söyleyebilir miyim kim olduğunu?
report diyor.
Ben bir şey sormak istiyorum beyler. Şimdi Eyüp katilse bile bilmiyoruz değil mi?
Sor abi.
Evet eğer bir katil yaşıyor
Yok abi.
Evet, bir, bir
olabilir.
Şu an iki katil yaşıyor
tane daha katil var.
Ha Emirhan ölmüş.
olabilir.
Emirhan ölmüş.
Abi ben kim olduğunu söyleyeyim mi katilin?
Hani Emirhan katil lan?
Ka- katil Emrecan abi.
Talha söyle.
Ya.
Neden biliyor musun abi?
Aa, o değil ya, ben gördüm ki ben
Tam ispatını söyle.
Kamera odasına geldi. Kamera odasına geldi.
Abi ben
Yarım saat durdum dedi ya abi.
Tamam.
Ya Eren ne diyor?
Kamera odasında
Eren sen ne diyorsun? Eren de vardı kamera odasında.
Abi ben seni gördüm. Kamera
Tamam işte.
bir anlatmak
odasında.
Ee?
istiyorum bir dakika. Bir dakika.
Talha,
Kamera odasına geldi
Vallahi Emrecan
Talha ile Hasan abi ya.
abi.
Talha ile Hasan abi ya.
Kameranın tuşuna basmadı.
yok artık.
Bak kameraya basmadı. Orada bekledi abi yarım saat.
Tamam.
Sonra beni öldürecekti.
Ya yarım saatle bekledim. Yeni geldim oğlum.
Beni öldürecektin. Beni öldürecektin. Ben kaçtım abi.
E ben öldürmemişim demek ki.
Tamam mı?
Tek bir katil yaşıyorsa katil ben olamam ki oğlum.
Beni tek bir katil yaşamıyor ki.
Vallahi ben Emrecan'dan yana oyumu kullandım.
Şu an iki tane katil yaşıyor bence.
Bak, birkaç sebebi var.
Ümit abi Talha'ya oy ver bana inan. Talha'ya oy ver bana inan Ümit abi.
Ben Emrecan abi olduğunu düşünüyorum.
Ya ben beyler ben emin olamadığım için boşa attım.
Lütfen beni dinleyin. Lütfen dinleyin.
Ya Ümit abi Talha'ya oy ver de ölmeyeyim ya.
Sen miydin lan?
Hayır da yani beni boşuna öldürdün. Versene Talha'ya oy.
Ya oğlum emin olamadım, ne yapayım?
Emrecan abi olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkürler.
Kim buldu, ne oldu?
Abi gözümün önünde öldürdü.
Eren, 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 Eren. Abi üst tarafta üst tarafta görev yaptım.
Gözümün önünde öldürdü, vente kaçıyordu.
Tamam.
Sonra alt tarafta tam Eren'le ölüyü gördüm. Report düğmesi yandı.
Abi ben geldim, elektrik odasına girdim. Orada e, yeşilli görev yapıyordu.
Tamam.
Birden baktım, e, ölüsünü gördüm. Yukarı çıktım baktım Ümidi, Ümit abi vente kaçıyordu. Hemen reportladım.
Hasan abi.
Dayı Hasan abi size bırakıyorum. Siz bilirsiniz.
Hasan abi ne diyorsun?
Oğlum adam sana vente kaçıyor dedi. Cevap vermiyorsun. Ne yani?
Abi dedim ya ben işte vent değil abi o üst tarafta hani iki tane görev var ya sağ sol.
Evet.
Hasan abi. Hasan abi.
Elektrik odasındaki görevi yaptım abi. Çıkacaktım dışarı, o alt tarafında ölüyle Eren'i gördüm. Ama o
Ya benim için çok zor çünkü bak benim için çok zor çünkü ne Ümidi bir şey yaparken gördüm ne Eren'i.
Abi ama sen alt tarafta üst tarafta değildin ki.
O yüzden fikir de yürütemiyorum. Fatih sen ne diyorsun?
Abi, dayı, abi oyunun başına kadar düşünün.
Abi, abi yan yanaydık.
Kaç saattir oynuyor.
Bak zaten yan yanaydık.
Abi
Biz e, Hasan abiyle yan yana çıktık şeyden de. Ümit'in biraz bana şeyli gibi geldi sesi. Şöyle blöf yapıyor gibi geldi. Bence Ümit gibi.
Vallahi ben hiç bilemedim ya. Yani yanlış yapıyor da olabiliriz ama.
Ya bak oyun bitecek.
abi bana güvenin.
Allah Allah ya.
Gözümün önünde öldürdü.
Çok
Emin
Vente kaçıyordu abi.
konuşsam katil diyor. Çok konuşsam katil diyorsunuz.
Eren emin misin sen?
Eminim abi.
Tamam satın yine. Hasan abi bak çok konuşsam katil diyorum.
Efendim.
Az konuşsam katil diyorsun.
Ümit sana güveneyim mi?
Güven abi ya.
Emin misin?
Adam abi o adam pro.
Abi
O alt tarafta ben nasıl ne ara öldürüp ne ara kaçayım ya.
ayıp ya.
Ulan şimdi görüşeceğiz Eren. Şimdi görüşeceğiz Eren. Görecek şimdi herkes.
Selamun aleyküm.
Aha. Aleykümselam.
Ölü ölmüş gençler.
Ümidi. Şimdi ne diyeceksin Ümidi?
Nerede gördün dayı?
Hasan abiyle yan yanaydık zaten biz.
Evet.
Ümidi Babo ne diyorsun?
Ya Ümit abi. Ya beni niye öldürüyorsun sen orada Ümit abi? Ya beni öldürme. Eyüp'e oy versen kazanmıştık ya.
Ya yok ya em
Ya Eyüp'e oy versen iki katlıyorum kazanmıştık bu oyunu ya.
Hasan abi bekliyor mu daha? Versene Hasan abi.
Ya
Ümit abi sen
Verdim ya çok <laughs> çoktan verdim de.
hayır o değil de. O değil de.
Yalnız benim anlamadım. Bana güven abi diyor bir de ya.
Dedim abi sana. Abi
Ya
Ya Ümit abi, Ümit abi var ya hayatımdan nefret ettim bu oyundan ya.
bak dedim.
Emrecan, Emrecan.
Oyundan nefret. Ya orada Eyüp'e oy versen de üçe üç oy olsa da ikimiz katil olsak da bu oyunu kazansak ne olurdu ya? Ya beni...
Emrecan.
Ne?
Abi böyle bir şey yok ya.
Ben nereden bileyim üçe iki kalacağını oylamanın?
Ee,
Ya abi herkes birisine oy verdi abi.
bana güven abi demesi çok komik ya Ümit abi.
Ya orada Eyüp'e oy verse üçe üç olacaktı, kazanmıştık bu oyunu ya.
Ya o değil de dayı, dayı siz yan yana mıydınız ya?
Yan yana
Evet abi senin abi.
Evet evet. Şimdi
Ümit
Hasan abiyle
bak
abi.
yan yanaydık orada.
o kapıları
Ümit abi zaten
Çıktık ölü.
kapıları
zaten Sesegel'le Fatih'te de şüphe yok. Sen gidiyorsun niye Eren'i öldürüyorsun?
Ya Emrecan ben ikisini de
Harbiden.
Bir de hesaplaşacağız Eren diye hesaplaşacağız sen Eren diye.
bak onlar Emrecan
Aa, tehdit ediyor lan adamı.
Beni tehdit etti ya.
ben ne düşündüm biliyor musun? Bu tur iki, evet.
ya Ümit ver artık kendine ver de bitsin artık.
Bu tur iki kişiyi öldürürüm bitiririm diye düşündüm.
Abi, abi ben sen bir savunmayı yapamadın ya sana ne diyecektim sen savunmayı yap.
O yüzden ilk Eren'i öldüreyim dedim.
Ya orada zaten ben Ümit'ten niye şüphelendim biliyor musun? Çocuk diyor ki vente girdi diyor, Ümit'te ses yok falan böyle.
Ama girmemiştim biliyor musun?
Yani başka zaman olsa var ya, ne venti kardeşim ben oradan çıkmadım elli tane laf
Hasan abi.
Aa,
söyler.
Hasan abi vent'e girmedim.
Ümit abi beni var ya çok iyi sattın ya.
Eren, Eren.
Ya.
Efendim abi.
Emrecan'la Ümidi, Ümidi baba.
Eren orada girdin mi şeye?
Ya Hasan abi.
Abi girmedin ama kaçıyordun, onu gördüm.
Girdin mi?
Hasan abi benim öldüğüm el var ya Hasan abi oylamayla.
Hasan abi.
Eğer Ümit abi orada Eyüp'e oy verse ben yaşıyordum şu an.
Evet.
Ama
Hasan abi
Aynen.
Emrecan üçe iki kalacağınızı bilemedim lan.
verseydi bitmişti zaten o.
Ümit abi niye Hasan abinin gözü önünde öldürdü?
Devam devam hadi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İyi çözüyoruz ha. Hadi.